Merhaba herkese. Nasılsınız? Keyifler dilerim yerindedir. Merkür Retrosu başladı. Zaten tutulma arasındayız. Pandeminin artık iyice hepimizi yorduğu bir süreçteyiz. Bir de üstüne sınav zamanı. Bu Merkür Retrosu sınavları çok zor olur. İnsanların zihni dağılır. Soruları yanlış işaretleyebilirler cevaplarını. O yüzden de kısa bir video bırakmak istedim. Sınava girecek herkes için ama önceliğim çocuklar tabii ki de. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Takdir edersiniz ki. Ben bu videoyu YouTube'a bırakıyorum ama Instagram'da canlı yayın yaptıktan sonra o videoyu da bırakacağım. Bunu bütün hafta çocuklarınıza dinletip yaptırabilirsiniz. Çok kısa bir meditasyon ve çok işe yarayacak bir meditasyon. Ve aynı zamanda sınav zamanında yaptıracağınız kısa bir şey nefes terapisi anlatmak istiyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Çocuklarınız da sınav zamanı bunu kullanabilirler. Öncelikle gözlerini kapıyor. Sınava girecek her kimse, çocuk ya da büyük fark etmiyor. 5'e kadar içinden sayıyor. 5 nefes al, 5 nefes tut, 5 nefes ver. Sonrasında karşısında hayali bir hedef tahtası oluşturuyor. Bu hayali hedef tahtasına hayallerini yazıyor. Sınavda kazanmak istediği okulu yazıyor. Ya da işte olmak istediği meslek her neyse onu yazıyor. O hedef tahtası karşısında dururken hayali olarak da üçüncü gözünden bir tane çok şirin unicorn çıkartıyor. Kocaman bir unicorn'un çıktığını hayal ediyor. Sonrasında bu unicorn gidip o hedef tahtasını 12'den vuruyor. Artık o unicorn'un boynuzunda bir hedef tahtası var. Süper. Bu hedef tahtası ile birlikte unicorn'u alıyorsunuz. Tekrar üçüncü gözünüzden içeriye girdiğini hayal ediyorsunuz. Sonrasında bu unicorn ve hedefiniz bütün bedeninizde ve hücrelerinizde artık yayılıyor. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 nefes al, 5 nefes tut ve 5 nefes ver. Gözünüzü açabilirsiniz. Çok kısadır, çok kolaydır. Hedefe odaklanmanızı sağlar, çok da işinize yarar. İkincisi, anlatmak istediğim, sınav zamanında çok dağınık bir zihin olabiliyor. Bazen çok hızlı çözdüğünüz için soruları kafanız karışabiliyor. Bir soruda takıldığınız zaman bir es verin. Mutlaka bu çok önemlidir. Bu esi yine 5 nefes al, 5 nefes tut, 5 nefes ver ile yapabilirsiniz ve zaten birkaç saniye sürecektir. Zihin tekrar odaklanır ve soruya rahatlıkla devam edebilirsiniz.
Ve mutlaka şu telkini her çocuk yapsın. Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl daha başarılı olurum? Sınavım nasıl güzel geçer? Sınavımın güzel geçmesi için neler mümkün? Her şeyden önemlisi ben çok mutlu nasıl olurum? Önemli olan mutluluk. Çocuklarınızın başarısından önce nasıl mutlu olacağını bulmalarını sağlayın mutlaka. Bu çok daha önemli. Yani sınav sonuçları geldikten sonra da çocukların üzerine gitmenin hiçbir anlamı yok açıkçası. Onlar nerede mutluysa ve nasıl bir hayatta mutlu olacaklarsa onu hayal etsinler. Herkese başarılar diliyorum bu arada. Sınava girecek her çocuğa da. Dilerim herkesin sınavı çok iyi geçer. Merkür Retrosu olduğu için de maviyi çok kullanın. Çocukların üzerine mavi bir tişört giydirin. Gerekirse mavi kalem ellerine verin. O yüzden de birazcık dikkatli olmakta fayda var. Soruların cevaplarını kaydırabilirler. Çok dikkatli incelesinler. Bu herkes için geçerli. Sadece çocuk değil, büyükler için de sınava girecek geçerli. Bu ay sınav ayı olduğu için de kısa bir video size bırakmak istiyorum. Herkese başarılar diliyorum. Dilerim çok çok güzel geçer herkesin sınavı ve hayat yollarında kaderleri çok güzel olur.